Dur dur.
Plan bir şey kesince gene geri geliyor.
Merhaba arkadaşlar, ben Umutcan. Ee, bugün üç kişi Survival seri yapacağız. Ama iki kişiyiz.
Geri daha gelmedi.
Aynen. Dur lan, şunu şunun arkasına geçelim. Aha. Bu burada görünüyor. Olsun.
Çok pis donuyor.
Aynen. Şu an ben bir de video çekiyorum ya. Arkadaşlar videonun kalitesi çok kötü olabilir. Ya normalde Fraps'la çekiyorum. Ee, Fraps küçük ekranda acı. Çok feci kasıyor. Ya kasıyor dedim, çok kötü gösteriyor.
Kim yokmuş ya? Ben de buradayım ya.
Fırat, Fırat kötü ya.
Siz bana bir server söyleyin, ben hemen geliyorum.
Ben al al öf.
Evet, az önce arkadaşım
İki so S büyük S büyük.
Tamam.
arkadaşım bir sorunu çıktı. Geri gelecek. Geldi hatta.
Zaten geldim. Gelecek dediğin an geldim zaten.
Artık hacı artık bak kalmamış.
Ölmüyor lan tavuk.
Kesiyor hemen. Gel yanıma T P atıyorum.
Tavuğa vuramıyorum ben.
Kim yokmuş ya?
Ha.
Ben de buradayım arkadaşlar. Ha geldim.
Evet geldi.
Neredesiniz? Oradasınız.
Odun kesiyorum ben.
Bekle, kal burada.
Aa,
Bekle, çağıracağım seni. Ya.
Arkamda tavuk.
yönetici yaptım ha.
Tamam. Lan senin adın hangi harfle başlıyordu? M ile mi?
Evet.
Tamam, buradan kesin işte ağaç.
Ya niye çekiyorsun? Odun topluyordu.
Şşt, lan oğlum hepimiz birlikte kalalım. Ayrı ayrı geziyoruz.
Neredesin sen?
Arkandayım.
T P atmayı bilmiyoruz mu? Ha bak kalmadı lan.
Arkandayım.
Hani?
Dolmuyor lan. Vuruyorum hemen aşağı düşüyor.
Oo, Minecraft'ta Messi gelmiş beyler.
<laughs>
Ben seni oğlum mısın sen?
Ah çok kötü kız. Herhalde biz bu...
Ben, ben de şimdilik kal.
Lan Ender'a gidip ne yapabiliriz ki? Ay, Nether'a gidip ne yapacağız?
En
Daha elmas bulmamız lazım ya. P V P açık mı?
Değil. Öbür çocuğa ışınlan işte.
öbür çocuk öbür çocuk dediğim benim de bir adım var.
Ee,
Oo, siz burada ikiniz, ikiniz.
evet. Kendi kendime tepelendim. Böyle iş yok.
<laughs> Uf, kendi kendime yapıyorum.
Crafting table var mı sizde?
Bende var.
Dur, hemen yapıyorum.
Bende var, bende var.
Tamam o zaman hemen yapmıyorum. Daha sonra yaparım.
Ya oğlum
Tam bir yeni düş.
Oğlum ne yapıyorsunuz orada?
sen niye girdin? Al işte.
Sen niye kendini şimdi?
<laughs> Çıkamıyorum.
<laughs> Arkadaşlar biz buradan çıkınca videoyu tekrar başlatırız.
Dur.
Diyecektim. Adam game modu aldı, tamam. Çık.
Ya
Çıkın çıkın çık çık çık.
Hı tamam. Tamam. Game modu kapat. Ya şu an her
aynen ya, game modu alma bir daha.
Lan bol sıkıştık diye aldım.
herkes de o.
E, ben çıkacaktım tam, siz şey yaptınız.
Ben aldım.
Survivor mı? Şu şekerleri, şeker kamışlarını daha doğrusu, daha doğrusu bambuları
Şeker kamışlarımız da mal o şeker kamışı ne bombusu.
olsun, ben onlara bambu diyorum.
Tövbe sen de bir bambu diyeceğim.
Aha ben videonun şeyini başlatmadım. <laughs>
Daha yeni odun buluyor ya. Ben burada yumurta buldum.
Umut.
Aa dümdüz alan domuz.
Umut.
Ev yapalım hacı.
Umut.
Efendim.
Bak bana. Sana bir hediyem var. Umarım beğenirsin.
İğrenç, iğrenç.
<laughs>
Neymiş hediyesi?
Şeker kamışı. Bambu.
<laughs>
Gel lan buraya. Havada sıçtırırım seni. Gel lan buraya.
Ben ev yapmaya başladım.
Umut gel be.
Dur.
Umut gel be.
Ben üstümü giy.
Umut gel be. Bir şey yapacağım. Sen tavuğu burada öldürdün değil mi?
Biz çocukla evi yapıyoruz. Gel T P at bana. Dur ya da ben seni atayım.
Ya domuz niye içeri giriyorsun?
Bir dakika. Bir dakika.
Gerizekalı.
Tavuğun, tavuğun ruhuna el Fatiha. Ha, gülünü de koydum. Tamam.
Sana da El Fatiha yapacağım ama ne zaman?
Gel.
Ya işte teknik sorunlar ya.
Sana El Fatiha mı yapacağım?
Tavuk yürü git, domuz yürü git. Aslında bu alan çok iyiymiş ya. Ama ev küçücük olmasın.
Ben buldum. Ben bulduğum için çok güzeldir. Aha kum.
Ben kum toplayacağım.
Ben topluyorum.
Ya buralarda cadı evi falan olmasın. Ya olsa bile ben...
Al yerin dibinde olur orası.
Hayır, cadı evleri şey böyle bataklıklarda oluyor.
Burada bataklık mı var?
Bataklık gibi.
Adam bataklık gibi diyor. Sen ne anlıyorsun?
Lan şey verin, gelin bana yardım edin, odun lazım.
Umut.
Tamam, ben odun topluyorum.
Ben bende kırk tane kuş var.
Şimdi sen...
Adam toprakla <laughs> yapıyor ya.
Oğlum toprağın da bir değeri var yani. Yurdumuzda toprak azalıyor.
Sen de azalacaksın benim ne zaman ama.
Ben azalmıyorum. <laughs> Bir şey derdim ama.
Azalıyorsun, yaşlanıyorsun yani.
Aynen azalıyorum ben de. Umut.
Oradan çıkmazsan çıkma.
Oh, oh.
Hayır.
Hayır. Ha, koyma bunu böyle. Şöyle yapacaksın.
Umut. Umut. Umut.
Çık.
Umut.
Ha.
Lan konuş.
Sen videoyu ayarlayabiliyorsun değil mi? Yani kesebiliyorsun.
Evet.
O zaman buraları kesersin.
<laughs>
Ha, öyle kesemiyorum. <laughs> Acı ben durdurayım.
Ya kes.
Bunun bitti.
Şş, durdurayım, evi yapınca devam edelim.
Tamam sen durdur.
He.
Bana balta yapın ya.
Dur bir.
Durdurdun mu?
Ya benim baltasım yok ya.
Evet arkadaşlar, ev bitti. Ev böyle yarı yarıya. <laughs>
Evet.
Yarus yarmese.
Aynen. Arkadaşlarla biz bir karar aldık. Ee, şu an bizim okul vaktimiz var. Videoyu burada bitireceğiz.
Evet, okula gitmemiz lazım.
Okula gideceğiz. Ee, geri geleceğiz. Ondan
Umut.
ne diyeyim? Seri efendim.
Emi, Umut. Benim şu benim şu çekici skinimi çek de bir görsün millet. Göze bak göze, kırmızı kırmızı böyle.
Ya ben kendimi göstereceğim.
Ha orada mısınız? Hadi üçümüz bir kapat.
Ay, üçümüz bitirelim videoyu.
Seri baskıncılarından bu kadar. Yanımda Nuri ve Mustafa vardı. Bu Nuri, şu da Mustafa.
Evet. Buradaki havalı kişi.
Beğenip yorum, yorum atın ve abone olun. Herkese görüşmek dileğiyle. İyi oyunlar.
Tamam, bitti mi?